Sanki yok mu oğlum?
Ha?
Sanki yok mu?
Yok gibi sanki. Ha?
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee,
Selam.
Abi normalde var ya şurada 2 dakika dursam 500 kişi PM atar. Parti boşta mısın boşta mısın? Kimse yazan yok eden yok.
Hiç kimse yazmıyor ya.
Ay.
Ben de bir tane partiye girdim, Farmer diyor.
Ay.
Ay, yok. Da oynatırım ya. Kaç kişiyiz sanki? Diyeceğim de 4 kişiyiz. Hamit abi gelse.
Absent PK atıyor ya. Biz de absent'i bekliyoruz ya.
Samet neredeymiş?
Misafir varmış.
Yemin ederim kuryan oyuncağın ya.
Oynadım daha da açarsam.
<laughs> Niye?
Yok yok, kuruyan candır ya.
Beş para etmez.
Yemin ederim kuryan kadar bela biçer görmedim ya. Çok anormal vuruyorlar ya ibneler.
Kuruyanı seviyorum.
O zaman Nokçu'yla gireyim ya.
O senin okçunun pimi neydi?
Bir tane var kanki. Bir Kemo var, bir de sen bilirsin var. Hamit abi de yazdı da.
Her yeri sarmışlar ya.
O zaman geliyorum ben.
User disconnected from your channel.
Ama nereye geçeceğiz amına koyayım?
İyi karus var ha Apo.
Vallahi çok iyi karısı var. Neyse. Hadi benim için adam kesti, ben şurada takılayım bari. Bakayım. Oğlum sen ne keseceksin daha? Rolün artı 2 ya. Dikiş makinesi kim ya? Abi. Yani şu Holy Rons 7 giyeceğinize gelin 9 şey giyin. Kelset giyin daha iyi. Burada kim dikiliyor? The Owners klanı. Arrovia var.
Abi Mage çok iyi ya.
Ne?
Mage çok iyi.
Evet. KT. Sever misin Tuborg? Ne oldu la, öldünüz? Oo. Adamı da takalım.
<coughs> Yerim söndü.
Aa, bugün cuma değil mi? Ben hediyelerimi almaya gideyim kral.
Oo, pusları alalım.
Evet, pusları alalım abi.
O yan çarlardan da almam lazım benim.
Uğur abi bir kere cimbom gol gol der misin?
Cimbom gol gol gol.
Teşekkür ederim Uğur abi. İyi ki varsın.
Oğlum ben de Galatasaraylıyım çünkü.
Abimsin. Ama Ahmet abi hiç demiyor biliyor musun? Beni çok üzüyor.
<laughs>
Olur öyle şeyler ya. Takılmamak lazım.
Niye Latrevant vermiyor? Ha, verdi şimdi. Ha, bak. Şimdi hoşuma gittin kral. Şimdi bir hoşuma gittin kral.
Birazcık değişiklik olsun böyle mi takılsam ya? Valkyrie'lerle. He?
Valla ben şeyle Rosetta Stone'u Rosetta seti gösteriyorum. Valkyrie'yi göstermiyorum.
Havalı mı dursun diye.
Ben şeyi seviyorum ya. Rosetta seti Usko'dan seviyorum. Rosetta millet Usko'da krovazlarını ne bileyim hollerini gösterirken ben mesela hep Rosetta taktım. Mesela çar videoları falan vardır kanalda.
Hı hı.
Hep Rosetta setli.
Piçin oğlu beni nereden gördün ya? Ya 100 kişinin arasına geldi bana <laughs> da attı amına koyayım.
Sağlı.
Lavuğa bak ya.
Ya bu birleşim bir yandan güzel olacak da bir yandan bilmiyorum ya item kaybeder miyim acaba?
Alıyorlar yine ya item item.
Vur.
Satmak istersen.
Sonradan bir daha yaklaş yaklaş dön 60'larım hazır.
Ya yok şöyle şimdi o kadar çok garip açıklamışlar ki yok birinci sıradaki işte Immortal sunucusuna taşınır, diğerleri ringde gelir, diğerlerinin ringde gelmesi güzel, yan stoklarım boşalacak.
Yürü yürü hazır. Yürü 60. Ferek 45 hazır. Vur Ferek 45. Direkt yaklaş üstüne meteorun içine. Yürü hazır. Vur. Sonradan üstüne bir daha koş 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 yürü yürü birliğin en sola hazır. Tek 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 tek.
Benim çok hoşuma gitti.
Koş şimdi bir daha üstüne.
Ama böyle bir sıkıntı var.
Yürü yürü yürü. 60'ların hazır. Vur.
Bankalar mankalar gelmeyecek.
Sonradan bir adım daha koş kanka. En sol en sol en sol.
Yeniler puslar ne olacak? Onlar ne durumda olacak?
Yan 60 vur. Ferek 45 at. At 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 at. Tek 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 5.
Pusların hepsi geçecek.
Sonra hemen koş üstüne koş üstüne. Tek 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 tek.
Ne itemin varsa hepsi geçer ama üstünde olacak.
Bırak kes onu. Çok iyi.
Artemis öldü öldü.
Onlar o
Arkaya devam
Bitti mi?
kontrol etmem lazım her çarı.
ediyor kanka. Devam ediyor. Cüce kaçtı.
Hemen stop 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 stop. İçinde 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 içinde. Birle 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 birle. Dön en sola en sola dön dön dön. Birle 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 birle.
Arpe tarafında. Bak cüce.
Tamam gördüm. Dön arkanı dön arkanı dön arkanı. Karpayı karpayı yaklaş buraya. Priest'e oynattım ben. Yaklaş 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 yaklaş. Oraya meteor. Yaklaş.
Ya bu kuruyanlar var ya harbi engelli acı ya.
Yaklaş vur. 60'lar. At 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 60'lar.
Orada tek başıma duruyor macun orada.
Koş şimdi üstüne.
Geldi adam bana incir attı
Birle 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 birle
O tarafa
ya.
birle.
geliyor. Bence.
Kes birle birliği kes.
<laughs> Allah Allah.
Evet. Sanchez Sanchez ölüyor.
Evet kes. Önüne önüne yaklaş yaklaş.
Hakan Hakan Hakan.
Hello hello hello. Kes bunu. Bunu da kes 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 kes.
Ya adam bir kill bir kill'dir diyor.
Dönün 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 size dönün.
Öyle bakmıyorlar ki kuruyan mantığı öyle.
Cüce Hakan var. Benim kafam.
Döndük arkaya arkaya döndük. Solda
Yapıyorum.
Vurayım
Tamam.
solda Ferek 45 vur.
ne olursa olsun. Hiç ölmüyor.
İttim ittim sağ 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 sağ. Master 2 bas. Yürü yürü yürü. Ferek 45 hazır.
Yok özellikle geldi attı ama.
Yaklaş. Vur Ferek 45. Direkt 60.
Yani öyle.
Vur.
Allah herifin garezi mi var ya?
Meteor'da at kanka At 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 at. At meteor'da hepsi olacak. At at at. Bitti bitti bitti.
Ya siktir git artık ya.
Koş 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 koş.
Hacı buraya kase atılır da nasıl atılır?
Artemis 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 Artemis. Bak ona.
Şöyle atılabilir ben.
Yürü yürü yürü. Artemis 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 Artemis. Artemis kafama yaklaş kafama yaklaş. Tamam önemli değil önemli değil. Gel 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 gel. Gel.
Dön arkana, dön arkana, dön arkana. Pres kafama yaklaş. Kes bunu da, bunu da kes. Kes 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 kes. Kes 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 kes.
Bu tarafa
Kes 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 kes. En sağ, en sağ 60. Vur. Et orada.
Kör orası.
At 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 at. At at yana kadar, yana kadar, yana kadar.
Ortası minörlü.
Hemen gel Z'den, Z'den, Z'den sür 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 Z'den.
Abi Mele var ya.
Bırakma,
Mahvediyor ya Magi'yi.
Bırakma onu. Hemen
İstediğin kadar itemin olsun, partide CC'n olsun.
Sanchez DB'li.
Devam et, devam et, devam et.
Bir de ucuz yani itemler ha Magi'ye göre.
Ne Mele'nin mi?
Ha.
Ya şimdi server Magi serverına döndüğü için iyice ya adamlar ne yapsınlar?
45'lerin yaklaş 2.
Satılmıyor item. Elden çıkarması lazım.
Çift meteor at.
Olayı bu.
Çift meteor, çift meteor, çift meteor.
Mele oynayan yok hacı bir de.
Devam et. Staff, staff, staff.
Aynen öyle.
Staff yürü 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 devam et. Staffla, staffla, staffla yürü. Önüne 60.
Lan nereden vurdu lavuklar be göre.
Yanına at kanka hızlı. At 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 yanına at yanına at yanına at yanına. Koş şimdi Z'den, Z'den yürü, Z'den yürü birli. Cüce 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 cüce. En sola dön, en sola dön.
Arkaya doğru kaçtı.
En sola dön. Kes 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 bunu da kes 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 kes.
Arkadaki cüce DB'li.
Kes bunu da, bunu da kes, bunu da kes, bunu da kes, bunu da kes. Kes kes Z'den, Z'den kes.
Hakan.
Z'den kes. Dön arkana, dön arkana, dön arkana. En sağ meteor 2 bir hazır. Vur. Yandat. Yandat, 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 yandat. Tekle şunu da, şunu da tekle, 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 tekle.
Arkandayım ben.
Evet, en sağda Sanchez, Sanchez, Sanchez.
Abi çok enteresan ya.
Geldim Burak sana.
Bu Nova olayı var ya harbi bozuk gibi bir şey hacı.
Döndüm sana, döndüm arkaya.
Çok kenarda duruyor.
Master Yaklaş, yaklaş.
Nova ile alakam yapmaz bana. Gene geliyor bana çarpıyor Nova ya.
Yaklaş. Vur F45. Direkt 60. Vur. Meteor sana kanka. At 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 meteor at meteor at meteor. Koş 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 koş. Yaklaş yaklaş. 6'yı aldım ben, devam et. Önüne direkt yana dön arkaya. Pres kafama yaklaş. Kes bunu. Döndüm arkaya. Direkt yaklaş. Master 2 nasıl? F yaklaş yaklaş. F 45'lerin 2'ye biraz hazır. Yaklaş. Vur F45. Direkt 60. Vur. Meteor bassana kanka.
Parti Mage geliyor.
At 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 meteor at meteor at meteor. Koş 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 koş. Yaklaş yaklaş. 6'yı aldım ben, devam et. Önüne direkt yan 60'ların hazır. Vur yan 60.
Geç.
Ton attı.
Ton at.
Donat. Siktir
Siktir git orospu çocuğu. Yarrak gibi vs atıyorsun zaten.
Vallahi yoruldum ben de ya.
Çok iğrenç atıyorlar ya.
Bırak çocuğu bıraksak da onu kendi tonuna gidecek.
Arkadaşlar hatam olduysa affedin.
Elinize sağlık hepiniz. Yok yok, çok güzel.
Berbat atıyor orospu çocukları ya.
Bu CR yapmaya gerek yok değil mi? Var mı? 60 kilo olmuş. İsterseniz bir tanesini yapalım.
65 oldu. Bir tane bitirek ya.
Aynen.
Kanka
Ah, Mage'lere kase atmaya çalışıyorum da olmuyor.
sahne varsa gösteririz amına koyayım.
Tek misin?
Yap buraya, yap Burak.
Bir partiye girdim ya.
Yan pazar kuruyorum kanka.
Tamam kanka.
7 tane kestik.
Gel direkt altına hemen şunu bitirelim.
Parti de bitmez hacı hoca.
Bekle S yok. S yok.
Onlar bir de 7 Rosetta değil mi?
Koş koş koş. Master 2 Master direkt ortaya 60'larım hazır.
Linklere kase atıyorum bir de.
Kafana meteor vur.
TS çağırmadılar mı?
Beni alırsın.
Ya şeyler neydi o?
Kafan Kafan kör.
Brutali. İki var.
2'yi aldım. 4'ü aldım. 5'i de aldım.
Kırdı beni.
Kal kal 6'yı aldım. Direkt arkamdan direkt 60'larım hazır.
Bizim partide Priest yok.
Vur.
Öyle bir sıkıntımız da var.
Apo'yu alsınlar.
Hemen sağ.
Niye Apo'yu almadılar?
Mallar çünkü.
<clears throat> Bol şans size o zaman arkadaşlar. Ve siz parti. Yani ben siz bir parti. <laughs> Sen düşünebiliyor musun Ahmet abi? <laughs> Çok komik gerçekten.
Sensiz mele falan oynanmaz ya.
Ne?
Sensiz mele oynanmaz. Hele ki bu akşam.
Yok yani. Çok iyi değilim ama iyiyim ya.
İyisin iyi. Ben ilk defa hayatımda ölmediğimi hissettim ya. Arena vardı oynarken.
He.
Hacı o kadroyu kuracaksın tamam mı şeye? Server'ın başına oynayacaksın öyle. Rahat rahat CR'ni de yaparsın. Mageleri de kağıt gibi harcarsın. Ben söyleyeyim bak server'ın başında hiç mage oynanmıyor. Ne item bulunuyor ne item basılıyor. Acayip iğrenç bir durum.
Ola yapmak daha mantıklıymış bunu ya.
<laughs>
Riot kesmiyorlar. Bir tane Riot kesmem lazım. Yok kesmiyorlar ama.
Hı. Aa. Aa.
Oğlum bu nasıl zehir ya?
Lan bir kişi de vurmuyor şuraya be.
Sen vurdunuz yine amına kodum mageleri ya.
Ben gideyim sigara migara içeyim bari ya.
Turu bitirsem ikinci tura ben halledeceğim de bitiremiyorum ki ilk turda.
Ödemeler için App'in My mailinize ihtiyacım vardı. App'in My ne oluyor abi?
Ben.
Ahmet abi.
App'in işte paranı oraya yatırıyorlar. Hani şey var ya.
Ben şey alamaz mıyım? Oyundan istiyorum ben.
Tam işte oyun sana K alıyorsun oradan. Şey var ya. Neydi o?
Direkt benim hesabıma yüklesinler ne kadarsa kazancım ya.
Ya oradan app'in K'yi alıyorsun işte. Onda oyunda kullanıyorsun.
Yüklemiyorlar mı direkt olarak?
Yok istersen başka oyunda da kullanabilirsin. İyi, iyi bir şey yapıyorlar yani.
Hmm. Üye mi olmam lazım şimdi buraya?
Sen zaten üye olmadın mı?
Yo, salladım. Bana dedim hesaba karakteri yükleyin dedim.
<laughs> O öyle bir şey yok. Oraya yatırıyorlar parayı.
Allah.
Senin
Oraya verdiğin maili de kesinlikle unutma.
Yok, unutmam da.